Ay Mehmet. Geldim oturdum ama kusura bakma, yoğurt söylemeyi unutmuşum sana.
Kadasını aldım. Buna mı üzüleyim? Sen sofrayı aç, ben hemen alıp gelirim. Tamam.
Ey kurban olurum ya. Bu adamı seviyorum ya. Mehmet. Geldim oturdum ama ben sana yoğurt söylemeyi unutmuşum.
E ben seni yolda aradım değil mi? Tam sen sofrayı aç da ben alayım da geleyim ha.
Hani kamyon tekeri gibi hiç fosurdamadan da hiç tutmaz. Mehmet, ben bir şey söylemeyi unutmuşum sana. Yoğurt.
Zeliha ben seni yolda aradım. Ne dedim? Bir şey eksik mi diye sordum değil mi? Sen ne dedin?
Eksiğimiz yok dedim.
Duyamadım.
Eksiğimiz yok dedim.
Ha, hiç ben şuradan şuraya kımıldamam. Sudan yiyin gerekirse.
E tamam Mehmet, yerik.
Kusura bakma ben seni aradım. Hiç gözünü beretme arkamdan. Sen sofrayı aç yeri.
Tabiatı bok. Tamam. Açım Allah sana yedirmeye desem gene yazık.